Ford Taunus orijinal kapı kolumuz. Nikelajlı. Gayet güzel. Bu da güzel. Sorun yok. Ford Taunus orijinal kapı kolu kırıldığı için yeni kapı kolu aldık. Yan sanayi ürünü. Güya yeni kapı kolu. Gördüğünüz gibi bu da kırıldı. Kapı kolunu bulduk. Şimdi o kapı kolunu nasıl değiştireceğimizi size göstereceğiz. Tabii bu kapı böyle açılmıyor. Şöyle zorlayarak açtık. Tabii kapı kolunu değiştirmek için önce burayı sökmemiz lazım. Şuradan başlıyoruz sökmeye. Çevirerek. Bu var. Burayı alıyoruz. Sonra burayı alıyoruz. Sonra da bunun sökmesini göstereceğiz. Satın aldığımız kapı kolu bu. Yani 250-300 lira civarında bir fiyatı var. Şimdi bunu aldık. 250 liraya alsak, gitsek bir kaportacıya bunu taktırmak istesek en azından bir 500 lira alacaktır. Hatta size arabayı bırak git, akşamüstü gel al diyecektir. Şimdi bunun nasıl takıldığını beraberce deneyimleyelim. Önce şunu çevirerek sökmekle başlıyoruz. Bunu sökmezsek kapının iç korumasını çıkartamayız. Evet. Bir. Sonra bunu sökelim. Bunların bir yıldız tornavida işimizi görecek.
Tabi araba eski olduğundan kapı kolunu çevirdikçe, vidayı çevirdikçe toz geliyor. Gördüğünüz gibi bu da çok zor bir şey değil. İki tane vida tutuyor bunu. Bunu da koyduk bir kenara. Sıra geldi şuraya. Bunda da bir vida var. Tabi bu vidayı bulmak için bunu biraz zorlamamız lazım. Bunu da yedirmişler tamirciler ama yine de kafası biraz tutuyor. Bunu da aldık koyduk. Parçalar fazla dağılmaması için hepsini bir yere koyuyoruz. Bunun zaten şurada bir koruması vardı ama o düşmüş. Şimdi burayı sökmek biraz farklı olabilir. Yavaş yavaş söküyoruz. Şurayı da kurtarmamız lazım. Evet. Bunu tamamen çıkarmamıza gerek yok. O şekilde kalsın. Fazla dağılmadan. Şimdi şurada bunun vidaları var. Fakat bir sorunumuz var. Burada belki de camı çıkarmamız gerekecek. Vidaları görebiliyor musun?
Bir saniye. Durduruyorum.
Kim çekiyor?
Sorun çözdük.
Şuraya gel.
Biraz zor değil mi?
Sorunu bir tarafa da.
Ben olsam ben de yapamazdım.
Bak.
Bence yaparım.
Adam bu
Evet.
vidaları uydurmuş uydurmuş yapmış.
İki tane videomuz çıktı.
Bir tornavida daha lazım.
Evet.
Çalmak için. Nereden bildin?
Sen demedim.
Döndü mü?
Döndü.
Galiba.
Evet, döndü. Dönüyor.
Evet.
Evet.
Yani bizim ustalarımız var olsunlar yine. Ama uydurup uydurup yapmışlar yani.
Seni.
Bu vidanın orijinalini bulamayınca somun eklemişler.
Sonu ne ya? O ne düştü?
Bak.
Ben de vida.
Somun, pul, ekle Allah ekle. Şimdi sıra geldi.
Evet, neler? Altta neler neler var.
Çekmeye başladı.
Şimdi sıra geldi. Bunu çıkarmaya.
Evet.
Zaten kırık olunca kendisi kolayca 3 parça halinde çıktı. Şimdi şuraya bakalım.
Şöyle al. Buraya bakın.
Evet.
Ben istiyorum. Burası. Şimdi
Tabii ki burayı da çıkaracağız.
böyle.
Evet. Orijinal parça olmayınca 1-2 yılda 3 parçaya bölünebiliyor. Şimdi diğer koluna bakalım. Nerede?
Diğer kapkalım.
Şimdi
Dur çıkacağım.
Başladı.
evet, şimdi bunu buraya girdirmemiz lazım. Gördüğünüz gibi girmiyor. Nasıl yapacağız? Sacı belki biraz genişletmemiz lazım. Yoksa şöyle girer mi? Evet, bu şekilde sokuyoruz. Sonra içerideki şeyi şunu içerideki bunu görelim mi? Bunu benim de görmem lazım. Allah Allah.
Başladı.
Bu kapı kolunu şu şekilde yerleştiriyoruz. Hatta şöyle açıkta olursa o içerideki kolu takmak daha kolay olabilir. Allah Allah.
Kayıt.
Bu yayı, yani bu teli bu kapı koluna takıyoruz. Gördüğünüz gibi kolayca olmasa da takabildik. Şimdi sıra geldi şu vidaları buraya takmaya. Önce şu vidayı takalım.
Baba bir saniye. Kayıt.
Evet, şu şeyi, bu vidayı buraya takalım. Tabii ki kolay değil. Demek ki neymiş? Usta aldığı parayı hak ediyor. Alın teri el emeği. İyice sıkalım ki. Dur bakayım bir.
Oldu mu?
Evet, bak.
Oldu.
Mekanizma çalışıyor.
Bunu da sen yap.
Gördüğünüz gibi.
Bunu da sen yap.
Evet.
Öbürünü ben yapmışım. Camı çıkarttık. Camı geri
Bu şekilde takılıyor ve çalışıyor.
koyalım.
Problem yok.
Öbürlerine de takacağız.
Artık toparlamaya, geri toparlamaya başlayalım. Bizim belki 15 dakikamızı aldı ama nedir?
Tekrar takacağız.
Kendi işimizi kendimiz yapmış olduk. Bunu takmadan önce bir işimiz var. O da ne?
Cam.
Cam takmak. En önemli, en zor iş.
İşte.
Bakalım kolayca takabilecek miyiz?
Evet.
Camı
Kolayca çıkarmıştık. Gördüğünüz gibi. Şurada vida yerleri var. Bir saat daha az şöyle yapalım.
biraz yeter.
Şöyle yapalım. Hatta ikincisini yaparsak daha güzel. Şu şekilde yapmamız lazım.
Baba kapı lazım mı?
Gördük mü?
Baba kapı lazım mı?
Ha? Şu anda lazım değil kızım.
Tamam. Kapı kolu ben de o yüzden.
Şöyle vida yerlerini görüyorsunuz. Görüyorlar mı?
Görüyorlar.
Bakalım. Birinci vidamız bu olsun. İkinci vidamız yerine oturması için bir ayar yapacağız.
Kesin. İn oradan in.
Bu şekilde değil mi bu? Hı. Yapmamız lazım. Bakalım cam çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Evet. Camımız çalıştı. Bir daha kontrol edelim. İndiriyoruz. Sorunumuz var mı? Yok. Şimdi toparlamaya başlayabiliriz. Şurayı şöyle güzelce oturttuktan sonra şuradan başlayalım. Buralarda gördüğünüz gibi çıt çıt giriyor. Yerleri var. Evet. Yani dünyanın en zor işi değil. Kendi kapı kolumuzu değiştirdik. Şu camı yerinden çıkardık. Bu camı yerinden çıkardık. Eğer cam değiştirmek söz konusu olsaydı bu camı da değiştirebilirdik. İnternetten alıp burada değiştirebilirsiniz. Şimdi şu koldan tekrar başlayalım bağlamaya, montajlamaya. Yıldız. Tek yıldız tornavida işimizi gördü. Başka hiçbir alet edevata işimiz düşmedi. Bu şekilde. Evet, gayet de güzel kapatıyor.
Baba al.
Yalnız bir yanlış yaptık.
Eski kapı.
Ne yanlış yaptık? Fazla parça artırmadan her şeyi yerine takabilirsek başarılıyız. Ustanın iyisi gerçi parça artırır derler ama henüz bizde artan bir parça görünmüyor. Görünüyor mu? Şu vida var burada bir tane yıldız. Tam sıkmadan işte burada görünüyor bir tanesi. Olmadı. Yerini bulmadı.
Evet. Sanırım burada da bir problemle karşılaştık. Büyük ihtimalle bu akıllı adam buraya attığı vidaya bak. Önce bunu buldurayım.
Baba eski kapı kolunu
Evet ustalar. İhtiyacımız olan malzeme sadece bir tornavida, biraz da kirli eller. Karşılığında yaptığımız iş, camı söktük, taktık. Camımız güzel çalışıyor. Ondan sonra şimdi bakalım kapı kolumuz çalışıyor mu? Asıl önemli olan bu. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi
Baba.
kendin yap.